Evet arkadaşlar, dokuzuncu sınıf kimya dersinde adım on dokuzdayız. on dokuzuncu adımız gazlar ve gaz kanunları. Girişimizi yapıyoruz. dokuzuncu sınıf kimya dersini açıyoruz arkadaşlar. Sayfamıza gidelim. Evet, gazlar iki diye başlık açılmış. Gaz kanunları işleyeceğiz burada arkadaşlar. Bir önceki adımımızda hatırlarsanız gazların özellikleri, gazların değişkenlerinden bahsetmiştik. Kinetik teoriden bahsetmiştik arkadaşlar. Burada ise gazların gösterdikleri kanunlardan bahsedeceğiz arkadaşlar. Şimdi sabit hacimli kaptan bahsedeceğiz arkadaşlar. Soru çözerken de görmüştük. Hacimde herhangi bir değişiklik olmayan, dışarıdan gaz giriş çıkışı yapabileceğimiz ama hacmi hiçbir şekilde değişmeyen kap olarak adlandırılacaktır arkadaşlar. Bir de pistonlu kap denilen bir kap var arkadaşlar. Aşağıda gösteriliyor mu görelim. İşte burada. Sabit basınçlı kap deniyor buna da arkadaşlar. Pistonlu kabın en önemli özelliği sabit, basıncı sürekli sabit tutmaktır arkadaşlar. Siz ne yaparsanız yapın basıncı sürekli sabit tutacaktır. Ee, nasıl sabit tutacaktır? Piston hareket ederek sabit tutacaktır arkadaşlar. Ee, birazdan bunların e, neler olduğunu göreceğiz arkadaşlar. Örneğin birkaç tane e, ifadede bulunalım. Diyelim ki bu kabı ısıttık arkadaşlar. Isıttığımız zaman e, gaz tanecikleri daha hızlı hareket edecekleri için daha çok çarpacaklardır. Yani basıncın artması beklenecektir. Ama piston yukarı doğru hareket ederek hacmini arttıracak ve gaz taneciklerinin çarpma e, sayısıyla orantılan, orantılayacaktır çarpma sayısını. Dolayısıyla basıncı yine sabit tutacaktır arkadaşlar. Diyelim ki bir madde ilave ettik. Ee, yine basıncın artması bekleniyor. Çünkü çarpan tanecik sayısı artıyor. Piston yine yukarı doğru çıkarak e, o basıncı dengeleyecektir arkadaşlar. Yani basıncı sürekli olarak sabit tutacak arkadaşlar. Tersten de bir işlem yapabiliriz arkadaşlar. Nasıl bir işlem? Örneğin bu içerideki gazdan bir miktarını dışarı aldık. Normalde basıncın azalması gerekiyor arkadaşlar. Hemen piston aşağı iterek, çünkü çarpma sayısı azalıyor içerideki gaz dışarı çıkınca. Hemen hacmini azaltarak çarpma sayısını yine orantılıyor ve basıncını sürekli sabit tutuyor arkadaşlar. Yani pistonlu kaplarda basınç sürekli sabit kalacak. Sabit kalması için de pistonun ileri geri ya da yukarı aşağı hareket etmesi isteniyor arkadaşlar. Sabit hacimli kaplarda ise işler daha değişik olur arkadaşlar. Diyelim ki sabit hacimli kabı ısıttık. Isıttığım zaman içerideki gaz taneciği sayısı artacak, şey, hızlanacaktır. Gaz taneci sayısı diyorum. Gaz taneciklerin hızı artacaktır. Hızı arttığı zaman kabın çeperlerine daha çok ve daha şiddetli çarpacaklardır. Dolayısıyla kaptaki basınç artacaktır arkadaşlar. Soğuttuğum zaman da bu sefer gazlar yavaşlayacaktır. Çarpma sayısı azalacak, şiddeti azalacak. Dolayısıyla basıncı azalacaktır. Diyelim kaptan dışarıya gaz aldım. O zaman kaba yapılan çarpma sayısı az olacaktır. Dolayısıyla basıncı azalacaktır arkadaşlar. Bunlarla ilgili bir örnek var arkadaşlar. Dış basıncı bir A T M olduğu ortamda şekildeki ideal pistonlu kapta karbondioksit gazı bulunmakta. Kaba bir miktar daha C O iki gazı ekleniyor. Buradan biraz daha C O iki gazı ekliyorum arkadaşlar. Sabit Hacimli olmadığı için, pistonlu bir kap olduğu için basınç sabit kalacak arkadaşlar. Aşağıdaki ifadeleri diyor, bilgileri doğru ya da yanlış olarak işaretleyelim. Biz karbondioksit gazı içeri ilave ettiğimiz zaman zaten içeride de karbondioksit var. Gaz taneciklerinin sayısı artar. Dolayısıyla çarpma sayısının artması bekleniyor. Ama piston hemen yukarı giderek basıncını eşitlemek için hacmini arttırıyor arkadaşlar. Onun için kabın basıncı bir A T M'den büyük olur ifadesi yanlıştır. Çünkü pistonlu kaplarda basınç her zaman sabit. Karbondioksit gazının hacmi artar ifadesini kullanmış. Evet, piston yukarı çıktığı zaman kaptaki gazın hacmi artacaktır. Çünkü gazlar bulundukları kabın hacmini doldururlar arkadaşlar. Karbondaki gazın mol sayısı mı artar? Evet artar. on tane varsa on tane daha gönderdim. yirmi tane var. Yani miktarı arttı arkadaşlar. Ama basıncı her zaman sabit. Devam ediyorum arkadaşlar. Ve ilk kanunumuza geçiyoruz arkadaşlar. Boyle-Mariotte kanunu, yani basınç hacim ilişkisi. Biraz önce bahsettiğimiz olaylardan bahsetmiş arkadaşlar. Hikaye şu arkadaşlar. Bir kabın diyor hacmini küçültürseniz basıncı artar. Bas-, hacmini büyütürseniz basıncı azalır. Yasa şekline dönüştürürsek arkadaşlar, hacmi ile basıncı ters orantılıdır arkadaşlar. Örneğin şurada bir kap var düşünün. dört litrelik hacminde bir kap var ve içinde gaz tanecikleri var. İçerideki gaz taneciklerinin miktarını değiştirmeden, sıcaklığı da değiştirmeden, yani sıcaklık ve mol sayısı sabit tutulacak, burada göreceksiniz. Eğer gazı sıkıştırırsanız sıkışan gaz tanecikleri kabın çeperine daha çok çarpacaklardır. Daha çok çarparlarsa daha çok basınç yapacaklardır. Dolayısıyla basınç artacaktır. Hacim azaldı ama basınç arttı. Biraz daha hacmi küçültürsem arkadaşlar aşağı doğru, gazlar daha çok çarpmaya devam edeceklerdir. Daha çok basınç yapacaklardır. Birbiriyle doğru orantılıdır. Örneğin dört litrede basınç bir A T M ise bir litreye indiği zaman basınç dört A T M oluyor arkadaşlar. Bu ilişkilerde arkadaşlar bizim gazlarımız, gazlarımız için dört değişken vardı hatırlıyorsanız. P, basınç, hacim, mol ve sıcaklık diye. Hangi ikisini karşılaştırıyorsanız arkadaşlar diğerlerini sabit tutmanız gerekiyor. Basınç hacim ilişkisi dediği için mol ve sıcaklığı sabit tutmanız gerekiyor. Bunu formüle edersek arkadaşlar, diğer sayfada da formüle edilmiş hali var. Formüle edilmiş hali var. Bir türlü formüle etmemiş. Yukarıda, evet, şuraya kadar gelmiş. Olayı grafik olarak açıklamaya çalışmış. Formüle edilmiş hali de burada arkadaşlar. P bir çarpı V bir, P iki çarpı V iki ya da buna P son çarpı V son da diyebilirsiniz arkadaşlar. Kabul edilebilir bir şeydir. Burada bilmeniz gereken şey ne? Bir gazın basıncıyla hacmi ters orantılıdır ve P çarpı V değeri her zaman sabittir. Yani biraz önceki grafikte ne yapmıştık hatırlıyorsanız? Basınç hacim ilişkilerinde basınç hacim çarpımları sürekli sabit kalmıştı. Burada da görüyorsunuz işte.
Hacmi dört litre, basıncı dört iken hacmi bir. P V çarpımı kaç çıktı? dört. ikide bakıyorum. iki kere iki yine dört. dörtte bakıyorum. bir kere dört yine dört arkadaşlar. Her halükarda basınçla hacim çarpımı sabittir. Grafiği de şöyleydi arkadaşlar. Şuradaki karışık grafiği açık şekle getireyim. Daha basit şekle getireyim. P V grafiği dediğimiz zaman şöyle bir grafik çıkıyor arkadaşlar. Ya da şunu sıfıra getirmesek de şuradan başlasak daha tatlı olur arkadaşlar. Bu noktaların hepsinde arkadaşlar basınç hacim çarpımları eşittir. Yani burayla burayı çarptınız, burayla burayı çarptınız, burayla burayı çarptınız. Hepsi birbirine eşit olmak zorunda arkadaşlar. Bu yasaya da işte Boyle-Mariotte yasası deniyor arkadaşlar. Hacmi iki katına çıkarırsanız basınç yarıya iner. Şurada da arkadaşlar işte yasanın ifadesi var. Sıca-, sabit sıcaklıkta belli bir miktar gazın hacmi ile basıncı ters orantılıdır. Bir sorumuz var arkadaşlar. Örnek ikiye bakıyoruz. Şekildeki kapta bulunan argon gazının basıncı dört A T M, hacmi ise dört litre olarak ölçülüyor. Yani şunun basıncı dört A T M, hacmi ise dört litre arkadaşlar. Bu gazla ilgili diyor, piston üzerine ağırlık konularak basıncı sekiz A T M'ye çıkarılıyor. Yani ben yukarıda bir ağırlık daha koyuyorum. Daha doğrusu basıncı arttırıyorum. Piston ne olacaktır? Aşağı doğru inecektir. E, hacim, aşağı doğru inerse hacim azalacaktır. Dolayısıyla basınç artacaktır. Kaça çıkmasını istiyorum? sekiz A T M'ye çıkartmak istiyorum. Hacmini ne yapmam lazım? Pratik olarak şöyle düşünebilirsiniz arkadaşlar. Dikkat ederseniz basıncı iki katına çıkmış. Basıncın iki katına çıkması için hacminin yarıya inmesi lazım. Çünkü ters orantılıydı. Yani dört değil iki litre olması lazım. Ha, bunu böyle göremeyeceksek arkadaşlar formülde yerine yazacağız. Formülümüz ne? P bir çarpı V bir eşittir P son çarpı V son ya da P bir iki çarpı V iki. İlk basınç dört, ilk hacim dört, son basıncın sekiz olmasını istiyorum. Son hacim nedir? Ve son hacimin iki olduğu zaten açığa çıkıyor arkadaşlar. Olayı bir de ters yapmış arkadaşlar. Piston yukarı çekilerek hacmi sekiz litre yapılıyor diyor. E, o zaman da olay terste. Hacim iki katına çıkarsa basınç yarıya inecektir. Dolayısıyla basınç artık dört A T M değil iki A T M olacaktır arkadaşlar. Formülle yine bunu yapalım arkadaşlar. Nasıl olacak? P bir çarpı V bir eşittir P son çarpı V son diye yazacak olursak. İlk basınç dört, ilk hacim dört, son basınç, e, isteniyor. Son hacim sekiz. Yine P son kaç çıktı arkadaşlar? Dikkat ederseniz iki A T M çıktı arkadaşlar. Evet arkadaşlar, dikkat ederseniz son basınçla hacimler ters orantılı olarak değişti. Bunların grafiklerini çizin demiş arkadaşlar. Tek tek hepsine bir grafik çizebilirsiniz. Nasıl bir grafik çizeceksiniz? Herkes için basınç hacim grafiği çizersiniz. Birinci durum için P V ilişkisini yaptık zaten. Ee, ilk basıncı herhangi grafik böyleyken işte ilk hacim neydi? Soruya bakıyorum.
dörde dörttü. Şurasını dört alırsanız, şurasını dört alırsanız dörde dörtmüş arkadaşlar. Yani şu noktadaymış. Sonra ne yapmışız arkadaşlar? Hacmi soruyu okuyorum ilk soruda. Basıncı sekize inmesi için hacmin ne olması lazımdı? Yarıya inmesi gerekiyor demiştik hatırlıyorsanız. O zaman hemen şunu yarıya indirirseniz burası iki olduğu zaman burası ne olacaktır? sekiz olacaktır arkadaşlar. Birinci grafiğimiz bu olacaktır. İkinci grafikte de aynı şeyi yapacağız arkadaşlar. Yine böyle bir grafik çizeceksiniz. Basınç hacim grafiği. Ee, yine grafikte ilk noktamız neydi? dörde dört. Sonra ben hacmini sekiz litre yapıyorum arkadaşlar. Yani şuraya getiriyorum. sekiz litre yapıyorum. O zaman basınç yarıya inecektir. Yani iki olacaktır. Çünkü şuradaki çarpım buradaki çarpıma eşit olmak zorunda arkadaşlar. Örnek üç vermiş arkadaşlar. Demiş ki grafikte, e, basınç hacim değişimleri verilmiş. A B C değerlerini bulalım. Şimdi grafiğin üzerindeki her noktada basınç hacim çarpımları sabit olmak zorunda arkadaşlar. Şimdi bildiğim ya da bulabildiğim bir değeri bilmem lazım arkadaşlar burada. Vermiş mi? Vermiş arkadaşlar. İşte şu grafiğe bakabilirsiniz. Şu noktaya bakabilirsiniz. Basınç bir, hacim otuz. O zaman P V çarpımı kaç olur arkadaşlar? otuz olur. Diğer noktalarda da çarpımın hep otuz olması gerekiyor arkadaşlar. Bu noktaya bakacak olursam on beş çarpı iki olursa otuz olur. Şuraya bakıyorum. altı çarpı beş olursa otuz olur. on çarpı üç olursa otuz olacaktır. Dolayısıyla A, B, C değerlerini bulduk arkadaşlar. B beş, C iki ve A da üç oldu arkadaşlar. Devam ediyoruz arkadaşlar. Bir soru daha var. Diyor ki sabit basınçta kapalı pistonlu bir kaptaki bir miktar X gazının basıncı altı A T M'dir. Kabın hacmi üçte birine indirirse kaptaki gazın basıncı kaç A T M olur? Hemen pratik olarak yapabilirsiniz arkadaşlar. Hacim üçte birine indirilirse basınç üç katına çıkar. altının üç katı kaç oldu arkadaşlar? on sekiz. Direkt bu şekilde bulabilirsiniz. Yok eğer işlem yapmak istiyorum diyorsanız da hemen yine formülümüz belli. P bir V bir eşittir P son V sondan. İlk basınç altı, ilk hacim V olsun arkadaşlar. Hacim üçte birine indirilecek, V bölü üç oldu. Son basınç ne oldu deniliyor. Şu V'ler gitti. altı kere üç on sekiz A T M oldu arkadaşlar. İkinci kanunumuza geldik. Charles kanunu. Hacim sıcaklık ilişkisi. Hacim sıcaklık ilişkisi yani V T ilişkisi arkadaşlar. E neler sabit olacak? Diğer iki değişken olan P ve N sabit olmak zorunda arkadaşlar. E basıncın sabit olabilmesi için de ne olması gerekiyordu arkadaşlar? Pistonlu bir kap olması gerekiyordu. E, pistonlu kaplar için yorumumuzu daha önce de yapmıştık. Burada da yapalım yine. Şimdi ben bu pistonlu kabın sıcaklığının yüz elli Kelvin olduğunu söylüyorum. Hacmi de üç yüz mililitre, dış basınç bir A T M sabit. Yine sabit görüyorsunuz. Sonra ben bu kabın alttan ısıtmaya başlarsam, sıcaklığını üç yüz Kelvin yaparsam, yani iki katına çıkarsam, bu gaz tanecikleri daha şiddetli Ve daha hızlı hareket edeceklerdir. Kabın çeperine daha çok çarpacaklardır. E, basıncı sabit tutabilmek için piston bu sefer yukarıya çıkacak. Yani hacmi arttıracak, basıncı sürekli sabit tutacak arkadaşlar. O zaman e, ısıttığım gazın hacmi artacaktır sabit basınçlı kaplarda. O zaman hacimle mutlak sıcaklık doğru orantılı diyebilirim arkadaşlar. Yani sıcaklığı iki katına, mutlak sıcaklığı iki katına çıkarırsanız hacim de iki katına çıkar. Yarıya indirirseniz hacim de yarıya iner diyebiliriz arkadaşlar. Burada en, en büyük tuzak arkadaşlar şu oluyor. Bu sıcaklık mutlaka Kelvin cinsinden iki katına çıkması gerekiyor. Eğer santigrat dereceleri cinsinden iki katına çıkarsa hacim iki katına çıkar diyemezsiniz arkadaşlar. İşte burada örnekleri verilmiş arkadaşlar. Sıcaklık yüz iken iki yüz yetmiş sekiz, iki yüz iken üç yüz elli iki. Bakın sıcaklık da iki katına çıktığı zaman hacim de iki katına falan çıkmıyor. Ama e, Kelvin cinsinden olduğu zaman bunların iki katına çıktığı göreceksiniz. Burada grafiğini de çizmiş olayın arkadaşlar. İşte ben sıcaklığı Kelvin cinsinden arttırdığım zaman hacmi de sürekli olarak artıyor. Grafiğin bir de santigrat dereceyle çizilmiş var arkadaşlar. Eğer santigrat derece alırsam hacim santigrat derece ilişkisi uzantısı eksi iki yüz yetmiş üçten geçecekmiş gibi artış sağlanacak arkadaşlar. Bu eksi iki yüz yetmiş üç değeri mutlak sıfır noktası olarak tanımlanıyor arkadaşlar. Kelvin cinsinden bakacak olursak arkadaşlar sıcaklık üç yüz yetmiş üç Kelvin ise bu kadar hacmi var. beş yüz yetmiş üç ise bu kadar hacmi var. E sıcaklık artmış, hacim artmış. Yani doğru orantılıdır arkadaşlar. Bunu peki matematiksel olarak nasıl ifade edeceğiz? Burada da o iş var arkadaşlar. V T oranı sürekli olarak sabit olacak. Ee, bir gazın farklı iki durumunu karşılaştırmak isterseniz de V bir bölü V T bir eşittir V iki bölü T iki şeklinde ifade ediliyor. Bazı kitaplarda V bir bölü V iki eşittir T bir bölü T iki diye de yazabilir arkadaşlar. Aynı şeyi ifade ediyor. Farklı bir şey yok. Yani hacmi ile sıcaklık doğru orantılıdır. Yalnız buradaki sıcaklığı kesinlikle ve kesinlikle Kelvin alacaksınız. Bunu unutmayın. En büyük tuzak budur arkadaşlar. Kanunun sözel ifadesini de yapmış arkadaşlar. Sıcaklıkla hacim doğru orantılıdır. Sabahtan beri de onu söylüyoruz. Bir örnek vermiş arkadaşlar. Hacim litre sıcaklık Kelvin cinsinden bir grafik vermiş. Buna göre A B değerlerini bulunuz diyor arkadaşlar. Şimdi B değeri burada. A değerine bakıyorum. Şuradaki noktaları soruyor arkadaşlar bize. Bu noktaları bulabilmek için bilinen bir nokta bulmam gerekiyor. Yani Şu noktayı da bildiğim için alabiliyorum. Şu noktayı V bir T bir olarak alabilirim. Yani V bir bölü T bir eşittir V iki bölü T iki formülünden ilk hacmi yirmi, ilk sıcaklığı yüz Kelvin alabilirim. Sonra B noktasını bulalım. Hacmi ne kadar? kırk. T iki nedir diyor. E iki katına çıkmış. Buranın da iki katına çıkması gerekiyor. T iki ne oldu? iki yüz oldu arkadaşlar. Şöyle de düşünebilirsiniz arkadaşlar. Hacimle sıcaklık doğru orantılı mıydı? Hacmi iki katına çıkarıyorsam sıcaklığı da iki katına çıkarma zorundayım. Yani B'nin iki yüz Kelvin olması gerekiyor. A noktasını da bulalım arkadaşlar. Yine burada da V T oranı sabit olacak. Yani yirmi bölü yüz eşittir. A noktasının hacmini bilmiyorum. A bölü e, sıcaklık ne kadar? dört yüz görüyorsunuz. dört katına çıkmışsa yukarısı da dört katına çıkarmakta. Yani seksen olacak arkadaşlar. Şöyle de pratik olarak düşünebilirsiniz. Sıcaklığı dört katına çıkmışım. Hacim de dört katına çıkacak. yirminin dört katı seksendir diyebiliriz arkadaşlar. Devam edelim arkadaşlar. altıncı örneğe bakıyorum. dört litrelik sabit basınçlı kapalı bir kaptaki gazın sıcaklığı yirmi yedi santigrat derecedir. Kap ısıtılarak sıcaklık üç yüz yirmi yedi santigrat dereceye çıkarılırsa son hacim nedir diyor. Direkt formülde yerine yazacağız arkadaşlar. Yalnız dikkat etmeniz gereken bir nokta var. Burada sıcaklıklar ne? Santigrat derece. Biz onları mutlaka Kelvin'e çevirmemiz lazım. Hemen Kelvin'e çevirelim. yirmi yedi artı iki yüz yetmiş üçten kaç Kelvin etti? üç yüz Kelvin etti arkadaşlar. Şunu da hemen yapalım. üç yüz yirmi yedi artı iki yüz yetmiş üçten toplam e, altı yüz Kelvin etti arkadaşlar. Şimdi pratik olarak hemen yapabiliriz. Sıcaklık kaç katına çıkmış? iki katına çıkmış. O zaman hacmin de iki katına çıkması lazım. Yani sekiz olması lazım. Ama bunu işlemle de yapalım arkadaşlar. İlk hacim dört, ilk sıcaklık üç yüz Kelvin, son sıcaklık altı yüz Kelvin. Son hacim nedir? Buradan da V sonu zaten sekiz çıktığını göreceksiniz arkadaşlar. Bir sorumuz daha var. elli santigrat derecede sabit basınçlı on litrelik kapalı bir kaptaki gazın basıncı P A T M'dir. Sıcaklık yüz santigrat derece yapılırsa hacim yirmi litre olur mu? Burada da doğru yanlışları soruyor arkadaşlar bize. elli santigrat dereceden sıcaklığı yüz santigrat dereceye çıkarmışım. Hacmi de iki katına çıkmış. E, ifade yanlış olur arkadaşlar. Çünkü hacmin iki katına çıkması için sıcaklığın santigrat derece değil, Kelvin cinsinden iki katına çıkması gerekiyor arkadaşlar. Bunu Kelvin'e çevirirseniz iki yüz yetmiş üçü ilave ederseniz arkadaşlar herhalde üç yüz yirmi üç mi ediyor?
Evet, böyle bir rakam ediyor. E, yüz santigrat derecede e, üç yüz yetmiş üç ediyor. İki katına çıkmış mı? Çıkmamış. O zaman hacimde iki katına çıkmadı arkadaşlar. Kabın hacminin beş litre olması için, şimdi kabın hacmi on litre, yarıya inmesi için sıcaklığının da Kelvin cinsinden yarıya inmesi gerekiyor. Burada yine santigrat derece cinsinden yapmış. Yanlıştır arkadaşlar. Kaptaki gazın hacmi mutlak sıcaklıkla doğru orantılı olarak değişir mi? Evet, doğ-, mutlak sıcaklıkla doğru orantılı olarak değişecektir. Yani üçüncü şıkkımız doğru olacak arkadaşlar. Evet, geldik üçüncü kanunumuza arkadaşlar. Basınç sıcaklık ilişkisi, yani P ile T arasındaki ilişki. E, diğer ikisi neydi arkadaşlar? O zaman V ile N sabit olmak zorunda. Şimdi hacmi sabit bir kap. Evet, bir A T M basınç yapıyor. Sen, biz on Kelvin'de sıcaklığa sahip bir gazdan bahsediyoruz. Hacmi de V, V, V hepsi sabit zaten. Isıtırsak, sıcaklığı iki katına çıkarırsak gaz tanecikleri daha da hızlanacaktır. Daha da hızlandığı için daha çok çarpacaklardır ve daha şiddetli çarpacaklardır. Hacim de değişmeyeceği için bu şiddet basıncın artmasına neden olacaktır. Daha da arttırırsam daha da çok çarpacaklardır ve daha hızlı. Dolayısıyla basınç sürekli artacaktır arkadaşlar. Dikkat ederseniz sıcaklığı Kelvin cinsinden iki katına çıkardığım zaman basınç da iki katına çıkıyor. üç katına çıkardığım zaman basınç da üç katına çıkıyor. O zaman bir kapalı bir kaptaki gazın, e, sıcaklığıyla basıncı doğru orantılıdır diyebiliriz arkadaşlar. Yalnız hangi sıcaklıkla? Mutlak sıcaklıkla doğru orantılıdır arkadaşlar. Bunu unutmayın. Mutlaka santigrat derece değil Kelvin'le çalışmanız lazım. Peki bunu formüle edersek nasıl olacak arkadaşlar? Formüle ettiğimiz zaman da şöyle olacak. P bir bölü T bir eşittir P iki bölü T iki ya da şöyle de diyebilirsiniz arkadaşlar. Basınç sıcaklıkla orantılıdır ya da P bölü T sabittir arkadaşlar. Bu yasaya da Gay-Lussac Kanunu'nun matematiksel ifadesi olur deniyor arkadaşlar. Peki Gay-Lussac Kanunu ne ifade olarak? Bir miktar kapalı kaptaki gazın basıncıyla mutlak sıcaklığı doğru orantılıdır diyebiliriz. İfade de burada yazılmış arkadaşlar. Peki grafiği nasıl olacak arkadaşlar? Bir de o var. Grafiğe dikkat edersek basınçla mutlak sıcaklık Kelvin grafiği var. Şuradaki P bölü T oranları dikkat edin hep aynıdır. Yani iki katına çıktı, iki katına çıktı, üç katına çıktı, üç katına çıktı pardon. Hep artı olacak. Bunu santigrat derece cinsinden de grafik çizilebilir arkadaşlar. O zaman da yine hacimde olduğu gibi santigrat derece alırsam uzantısının eksi iki yüz yetmiş üçten geçecekmiş gibi yapacağız arkadaşlar. Yoksa grafik yanlış olur. Devam edelim arkadaşlar. İşte santigrat derecenin grafiğini burada da çizmiş arkadaşlar. Uzantısı eksi iki yüz yetmiş üçten geçecekmiş gibi çıkacak. Kelvin cinsi olursa da direkt doğru orantılı olarak sıfırdan geçecekmiş gibi artacak arkadaşlar. Devam edelim arkadaşlar.
Bir örneğimiz var. Diyor ki bir miktar gazın sabit basınçta üç farklı durumu şekilde verilmiş arkadaşlar. Buna göre aşağıdaki grafikleri çiziniz demişler. Grafik çizmesi, bir tanesini çizeyim, diğerlerini siz çizin arkadaşlar. Birincisine bakalım. Kaç Kelvin'dir arkadaşlar? Kelvin'e çevirmek zorundayız biliyorsunuz. Burası iki yüz Kelvin. Burası üç yüz Kelvin. Burası dört yüz Kelvin arkadaşlar. Sürekli bu şekilde gidiyor. Hacmi iki V iken üç yüz Kelvin yaparsam ne olur? iki yüze iki V ise üç yüze üç V olacaktır arkadaşlar. Basınç hacim grafiğidir bu. Şey, hacim sıcaklık grafiği pardon arkadaşlar. dört yüz olursa da iki yüze iki V ise dört yüze de dört V olacaktır arkadaşlar. Yani ben burada sıcaklığı iki yüz, üç yüz ve dört yüz yazacak olursam herhangi bir yere, şuraya iki yüz, buraya üç yüz, buraya dört yüz yazarsak hacimde ne olacaktır? iki V, üç V ve dört V olacaktır. Bu noktaları birleştirdiğim zaman bir grafik açığa çıkacaktır arkadaşlar şu şekilde. Santigrat derece ile de aynı şey grafiği yapabilirsiniz arkadaşlar. Basınç sıcaklıkla ilgili grafik verilmiş arkadaşlar. Değişim grafiği yukarıda verilmiş. Bu gaz örneği ile ilgili aşağıdaki kapların eksik bırakılan basınç ve sıcaklık değerlerini bulun demiş arkadaşlar. Yine sıcaklık basınç ilişkisinde bilinen bir değerden yararlanarak bilmediğim bir değer bulmaya çalışacağım arkadaşlar. Şimdi şu değerde arkadaşlar bildiğim bir değer P T oranı, basınç yüz elli iki santimetre civa, milimetre civa özür diliyorum. Sıcaklık da üç yüz Kelvin. Milimetre civa cinsinden isteniyor zaten olayların. Sıcaklık eksi yüz yirmi üç olduğu zaman kaç milimetre civa olur? Hemen ilk durumumuzu yazıyorum. yüz elli iki milimetre basınç civa olmaz, basınç ol, yapması için gazın sıcaklığının üç yüz Kelvin olması gerekiyor. Burada grafikte bulmuştuk hatırlıyorsanız. Peki bizim istediğimiz sıcaklık ne kadar? Eksi yüz yirmi üç santigrat derece. Biz bunu neye çevirmemiz lazım arkadaşlar? Kelvin'e. Hemen iki yüz yetmiş üç ile bunu toplayacağız. Topladığımız zaman ne olur? yüz yirmi üç çıkarırsak yüz elli kalır arkadaşlar. O zaman Kelvin'imiz ne oldu? Sıcaklığımız kaç oldu? yüz elli Kelvin oldu arkadaşlar. Ee, basıncımız ne olur diyor. Hacmi yarıya, şey, sıcaklık yarıya düşmüş gördüğünüz gibi. Basınç da yarıya inecek. Yani yetmiş altı olacak arkadaşlar. Peki şurası yetmiş altı oldu. Peki basıncı iki yüz yirmi sekiz milimetre civa yapmak için diyor. Sıcaklığı kaç santigrat derece olmalı? Yine aynı mantıkla yapacağız arkadaşlar. Şuradan yararlanırsak daha rahat olur arkadaşlar herhalde. Çünkü bununla bu birbirinin katıdır.
yetmiş altı olduğu zaman basınç arkadaşlar, sıcaklık yüz elli Kelvin'de hatırlıyorsanız. Ben sıcaklığın basıncın iki yüz yirmi sekiz olmasını istiyorum. Ne kadar sıcaklık olmalı? Sıcaklık üç katına çıkmış, şey basınç üç katına çıkmışsa sıcaklık da Kelvin cinsinden üç katına çıkacaktır. Yani dört yüz elli Kelvin olacak arkadaşlar. Ama ben Kelvin mi istiyorum arkadaşlar? Hayır, santigrat derece istiyorum. Hemen santigrat dereceyi bulmak için de dört yüz elliden iki yüz yetmiş üçü çıkardığınız zaman santigrat derece olarak sonucu verecektir arkadaşlar.